Birleşe kazanacağız. Birleşe.
Olmaya geldi. Meydanlarda birlik olmaya geldi. El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza. Özgürlük türküsünü demeye geldi. Özgürlük türküsünü demeye geldi.
Hak verilmez alınır diyenleri, hak verilmez alınır diyenleri.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Değerli kamu emekçileri, işçiler, emekliler, kıymetli basın emekçileri, bizlere destek veren tüm SSK ve siyasi parti temsilcilerimiz ve siz değerli vatandaşlarımız.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Bizler Asimsen, BASK, Hürsen, KESK ve Birleşik Kamu İş Konfederasyonları ve Eğitimin Gücü Sen Sendikaları olarak milyonlarca kamu çalışanının ve emeklisinin haklarını savunmak için bir kez daha bir arada ve alanlardayız.
İstikrar dediler, memleketi yediler. İstikrar dediler, memleketi yediler. İstikrar dediler, memleketi yediler.
Kamu emekçileri olarak toplumun diğer kesimleri gibi yıllardır artan enflasyon, hayat pahalılığı ve düşük ücret zamları karşısında yoksullaşmaya mahkum ediliyoruz. Her geçen gün etkisini arttıran ekonomik kriz milyonların yaşamını daha da zorlaştırıyor. Alım gücümüz düşerken en temel ihtiyaçlarımızı bile karşılamakta zorlanıyoruz. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamları gerçekleri yansıtmazken maaşlarımız mum gibi eriyor ve ülke olarak hızla yoksulluğa sürükleniyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı %44,38'lik yıllık enflasyon oranı çarşıda, pazarda yaşadığımız gerçeklerle asla bağdaşmamaktadır. Halkı yanıltan bu sahte rakamlara, bizleri sefalete mahkum etmeye çalışanlara karşı susmayacağız.
2025 yılı %30'luk asgari ücret zammının yanı sıra kamu emekçileri ve memur emeklilerine yapılan %11.54, işçiler ve işçi emeklilerine reva görülen %15.75'lik sefalet zamları ile karşılaştık. 1 Ocak'tan itibaren vergi ve harçlarda %44 zam yapıldı. 2025 bütçesine göre attığımız her adımda ödediğimiz KDV'de geçtiğimiz yıla göre %81, ÖTV'de ise %51 artış olacak. Hükümetin kendi alacaklarına yaptığı zam oranları ortadayken kamu emekçilerine, emeklilere reva görülen maaş artış oranının sadece %11.54 olması utanç verici bir durumdur. Açlık sınırında yaşamaya zorlanan milyonlar olarak bu düzenin sürdürülemez olduğunu haykırıyoruz.
TÜİK yalanı, emekçinin düşmanı.
Artık zamlar sıradan bir haber olmaktan çıkıp emekçilerin günlük yaşamını alt üst eden bir gerçekliğe dönüşmüştür. Market raflarından temel ihtiyaçlara, faturaların her kaleminden ulaşım ücretlerine kadar fiyatlardaki artışlar emekçilerin cebine her gün biraz daha yük bindiriyor. Kamu emekçileri maaşlarını hangi ihtiyaçlara yetiştireceklerini şaşırırken ard arda gelen zamlarla mücadele etmek neredeyse imkansız hale geldi. Ülkemizde kira artışları artık vatandaşların barınma hakkını elinden alacak boyutlara ulaşmıştır. Ortalama konut kira bedeli asgari ücret düzeyine ulaşmış. Kamu emekçileri kirasını ödeyebilmek için adeta öğrenciler gibi ortak ev tutmaya mecbur bırakılmıştır. İş yerlerinde alın teri döken bizler enflasyon karşısında ezilirken sermaye her geçen gün daha fazla kar elde ediyor. Vergi yükünün büyük bölümünü emekçilerin omuzlarına yıkılırken zenginlerin vergi borçları birer birer siliniyor. Kamu kaynakları halkın ihtiyaçları yerine sermayeye ve yandaş projelere aktarılıyor. Bu adaletsiz düzenin bedelini yıllardır neden sadece biz emekçiler ödüyoruz? Kamu emekçilerin, işçilerin, emeklilerin insanca yaşayacak ücret taleplerini görmezden gelen siyasi iktidarın ücretlerimizi baskılayıp boğazımızı sıkarak uygulamaya çalıştığı ekonomik programa karşı kamu emekçileri olarak itiraz ediyoruz.
Siyasi iktidarın toplumun büyük bölümünü oluşturan işçiler, kamu emekçileri ve emeklileri sefalete mahkum eden politikalarına ve emeğimizin değersizleştirilmesine karşı bir kez daha sesimizi yükseltmek ve taleplerimizi kamuoyuyla paylaşmak için buradayız. Temel tüketim maddelerine ve kiralara yapılan yüksek oranlı zamlar, kamu emekçilerinin geçim koşullarını zorlaştırırken alım gücümüzün her geçen gün biraz daha düşmesine neden olmaktadır. Bu nedenle vergide adaletin sağlanması, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması, insanca yaşayacak bir ücret talebi bugün tüm kamu emekçilerinin ortak talebi haline gelmiş durumdadır. Cumhurbaşkanı'nın fahiş fiyatlı ürünleri boykot edin çağrısı ve elimizde satın almamak gibi bir kozumuz var söylemi, siyasi iktidarın halktan ne kadar kopuk olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Emekçi ve emeklilere yapılan bu boykot çağrısı bir avuç ayrıcalıklı azınlığın sokaktan, çarşıdan ve halkın gerçeklerinden tamamen uzaklaştırdığını göstermektedir. Elimizde bir simit, bir bardak çayla daha neyi boykot edelim? Elektrik faturasını mı, çocuklarımızın eğitim masraflarını mı, market alışverişlerini mi yoksa ulaşımı mı? Halkın yaşam mücadelesini görmezden gelen bu çağrılara adeta dalga geçercesine yapılan açıklamaları kabul etmiyor ve yaşam koşullarımızı iyileştirmek için sorumluluk almayanları silkelenip kendine gelmeye davet ediyoruz. Bu çelişkiyi asla kabul etmiyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Türkiye'deki vergi sistemi emeği ile geçirenlerin sırtında büyük bir yük oluşturmaktadır. Ücretli çalışanlar gelir vergisi dilimleri nedeniyle yıl içinde daha fazla vergi ödemek zorunda kalırken sermaye kesimi vergi avantajlarından yararlanmaktadır. Kamu emekçileri olarak yılın başında aldığımız ücret birkaç ay içinde vergi dilimlerinin artmasıyla erimektedir. Adil bir vergi sistemi çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmasını, düşük gelirli kesimlerin vergi yükünün azaltılmasını gerektirir. Kamu emekçileri maaşlarının büyük bir kısmını oluşturan ek ödemelerin emekliye yansıtılmamasından dolayı emekli olduklarında ciddi bir gelir kaybı yaşamaktadır. Yıllarca kamu hizmetinde çalışan emekçiler emeklilik dönemlerinde açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilmemelidir. Bugün kamu emekçilerinin aldığı maaşın neredeyse yarısı ek ödemelerden oluşmaktadır. Ancak bu ödemeler emekli maaşına dahil edilmediği için, yani aslında kayıt dışı çalıştırıldığımız için emekli olanlar büyük bir gelir kaybına uğramaktadır.
Bu adaletsiz uygulamaya derhal son verilmeli, tüm ek ödemeler emekliye yansıtılmalıdır.
İstikrar dediler, memleketi yediler.
Talebimiz nettir. Hakkımız olanı talep etmek için alanlardayız. Bizleri yoksulluğa ve güvencesizliğe sürükleyen politikalara karşı güçlerimizi birleştiriyor, sesimizi yükseltiyoruz. Emeğimizin karşılığını almak, çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakmak için bugün tüm iş yerlerimizde iş bırakıyor ve siyasi iktidarı uyarıyoruz. Çünkü geçinemiyoruz.
Tüm emekçiler için insanca yaşanabilir bir ücret ve adil bir gelir dağılımı istiyoruz. Eşit işe eşit ücret talep ediyoruz. En düşük memur maaşının acilen yoksulluk sınırının üzerine çıkartılmasını, başta büyük şehirler olmak üzere barınma ihtiyacımızı imkansız hale getiren kira fiyatlarına karşı güncel verilere denk düşen kira yardımı, asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir ücret düzeyine çıkartılmasını, kadın emekçilerin üretim sürecine eşit koşullarda katılabilmesi için iş yerlerinde ücretsiz kreş açılmasını, kamuda mülakat değil, liyakat yani kadrolu güvenceli istihdam edilmesini, seyyanen zamların ve ek ödemelerin emekliliğe yansıtılmasını, kamu kaynaklarının müşteri garantili projeler için değil, halk için kullanılmasını, vergide adalet, az kazanandan az, çok kazanandan çok, yani adil bir vergi sistemi istiyoruz. Bizleri toplu sözleşme masası adı altında siyasal iktidarın iki dudağı arasına bırakan ve tüm yetki ve kararın hükümete terk edildiği sahte sendika yasasına karşı gerçek, grevli bir toplu sözleşme düzenlemesi istiyor ve talep ediyoruz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Değerli kamu ve basın emekçileri, artık sessiz kalma zamanı değildir. Hep birlikte sesimizi yükseltelim. Bu haklı ve meşru taleplerimizin yerine getirilmemesi durumunda mücadeleyi ve dayanışmayı yükselteceğimizi ve ülkemizin tüm meydanlarında eylemlerimize devam edeceğimizi buradan tüm kamuoyu ile paylaşıyoruz. İş yerlerimizden ve alanlardan uyarıyoruz. Emeğimiz için, geleceğimiz için, adalet için mücadeleye devam ediyor ve hükümeti bu yanlıştan acilen dönmeye davet ediyoruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Patrona teşvik, emeğe zulüm! Patrona teşvik, emeğe zulüm! Patrona teşvik, emeğe zulüm! Kurtuluş yok tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Değerli katılımcılar, basın açıklamamız burada son bulmuştur. Herkese çok